Tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt.
Hocam şimdi ben arkadaşlarla yurtta kalıyorum. Şimdi yurt dışına çıktığımız zaman seferi sayılıyor muyuz ha? <laughs>
Kanka evde yemek var mı?
Yok kanka, dışarıdan söyle.
Tamam kanka, bir dakika.
Kanka evde yemek var mı?
Gerizekalı.
Ya önce sen kapat. <laughs> Ya hayır minnoş şapşi. Tamam hadi bay bay.
You know what to do with that big fat butt.
2 kere 2.
Evet.
4 kere 4.
16.
16 çarpı 25.
Anasının ama hocam 1'e gidiyorum ben 1'e.
Yazık ya, niye kurban kesiyorsunuz? Kasaptan alın eti.
Kasap kurdele mi kesiyor lan?
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana ne?
O mal bana yarın gelmezse senin ciğerlerini eline vereceğim. Destektir lo. Kız Hatice olmadı ya.
Aa ben sizi nereden tanıyorum ya? Bir saniye Ha.
Oyuncuyum ben porno sektöründe.
Ay ya.
Ha, yok yok. Yok. Ay, lan kızın yanında öyle söylenir mi?
Doktor bey, hasta kaç saattir ameliyatta?
Yaklaşık bir saattir.
Ne zaman çıkar?
Pide mi bu? Ama şimdi ben yurtta kalıyorum ya. Yurt dışına çıktığım zaman seferi sayılmıyor muyum? Yani oruçtan muaf değil miyim?
Kan testi yaptılar bugün bana.
Ne sonuç?
70 aldım geçtim ama.
Yeter artık ya evlenelim ya da ben ayrılmak istiyorum.
Demo bitti diyorsun yani.
Ne?
Tam sürüm için lütfen satın al diyorsun ya.
Aa hırsız. Allah'ın hırsız düşer inmiş.
Ya Osman bir şey soracağım. Neden ben?
Ya bir boşluğuma denk geldin işte, uzatma be.
İntihar haramdı. Biz de suratımızı astık.
Kör müsün be, kör müsün? Körüm.
Ben beni bugün de bulamadım anne.
Beni de doktorlar istedi de ben gitmedim.
Neden?
Randevu almayı unutmuşuz ben bırakmayayım.
Aman.
Baba bak.
Oğlum sen salak mısın?
Babama çekmiş.
Başlatma life'ını.
Sibel.
İnanmıyorum.
Benimle evlenir misin?
İyi de bu boş.
Ya emin olamadım. Diyeceğini almadım.
Çocuklar şu klimayı kapatın, çarpılacağız ya.
Hocamı kapatın, ceyran yapıyor, böbreklerin anası ağladı.
Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun, kışın gideriz. <laughs> Aman ha.
İbo fitesi bir al. Yavaş yürü ama yavaş, tamam. Ne yapıyor lan buraya?
Yanlışlıkla ama yanlışlıkla 1,5 pide yedim. Sizce günahı var mıdır ama unuttuk. Ya yanlışlıkla.
Muratçım yakışıklı esmer birine borcum var. Kime acaba ya? Bana amına kodumun çocuğu, bana borcum yok lan!
Sanırım sevgilim beni aldatıyor. İnanmıyorum. Evet ben de şaşırdım, çok iyi bir kız çünkü. Hayır hayır, sen nasıl sevgili yaptın ya, işte bak.
Bu ilacı her gece yatmadan alttan kullanıyorsun.
Nereden?
Makattan.
Nereden?
Götten amına koyayım, milletin içine bağırayım mı illa ki?
Evi karıncalar bastı lan. Sonra ne oldu? Bütün CD'lere el koydular, dayımı da tutukladılar amına.
Şuna bak şuna.
Dur oruçluyum zaten.
Ya bir bak.
Amını sikorot. Tövbe estağfurullah ya.
Aşkım Google'dan Merve'yi geri takip edeyim mi?
O salak Merve'yi mi? Neyse ben yine bir şey demiyorum.
Tamam.
Oğlum çaktırmadan şu kıza bak.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Selam bayan. Gitme keko. Şimdi selam. Oha aşık oldum sanki. Ne kadar Napolyon bir kadınsın.
Havalar da ısındı ha.
Havalar da ısındı ha.
Ya araç bozuldu Benim havasını.
Havalar da ısındı.
Abi şunu iki elli yapar mısın?
İki elli yok bende.
20.
Yok yok.
Bir tane 10 ver.
Lan siktir git, milletin içinde param yok, sorup durma amına.
Pardon, Taksim'e nasıl gidebilirim?
Oradan dolmuşa biniyorsun gidiyorsun.
Ben kendi arabamla gideceğim ama.
İyi sen bilirsin.
<laughs>
Allah yok diyorum sana. Gel benimle. Hava çok sıcak değil mi?
Hayır.
Bir kez sıcak de.
Sıcak.
Cehennem ondan daha sıcak. Neden ağlıyorsun? Berkecan'dan ayrıldım. Gel benimle.
İlk görüşte ben ona bağlandım. Bir bakışı.
Annemi dinleseydim bunların hiçbiri olmazdı. Ne dedi ki annen? Dinlemedim diyorum oğlum, neyin kafası?
Gıdıklama bebeğim, yapma. Yapma dur ya. Yapma, ecdadını siktiğim, yapma diyorum ya.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz ya?
Selfie çekelim.
Abi boydan alırsan burası abi. Boydan.
Benimsin.
Eşkıya mısın ya?
Hayır, aşkıyayım.
Ne kadar aşkına eşkıya bir erkeksin. Kaçır beni, kaçır kaçır.
Sorun nedir heyecan?
Derdim çoktur Brahman.
Gel bana.
Ben fakirim, bana para verin.
Git fakir.
Sen de kısa boylusun ama.
Sana ne benim boyumdan? Aa sana ne?
Sonra döndük dedi ki.
Ya sen de az orospu değilsin ama.
Kanka bu seferlik hesabı sen ödesene be.
Hadi Amerikan futbol topu oynayalım. Deme.
Sen çekil bacım. Yaptınız yine bize yılbaşını baş tacı. Öteki tarafta girecek size süslediğiniz çam ağacı.
İnternetimde bir problem var benim. Cihan Bey, modeminizin ışığı yanıyor mu? Yanmıyor. Problem bu. Çok teşekkür ederim, harikasınız. Ya niye devamlı ikimizin fotoğraflarının altına yorum yapıyor bu herif?
Ya adam gülücük yapmış. Ne var?
Gülücük ne demek?
Ne demek?
Ayrılın yüzümüz gülsün demek. Ne demek?
Zımba gibi delikanlısın, zımba gibi delikanlısın. Maganda.
Ne oldu?
Yine aldattı. Boş ver, kendi kaybeder. Aynı öyle.
Kızlar toplandık.
Ehliyet alabilir miyim?
Tabii ki. Ehliyet sınavına girdikten sonra siz de alabilirsiniz.
Teşekkürler. Oo kız telefonunu yazmış. Abi hesap bu ya.
Nasıl hesap? 532 ile hesap mı başlar ya?
Çiçek var abi, çiçek Ne yapayım ben?
Abi bu çiçekler yapay mı? Yapay mı işte ya?
La çiçek niye adamı? Manyak mısınız siz ya?
Sahurda hoca tam ezanı okuduğu zaman benim ağzımda su vardı. Böyle böyle yaptım, sonra suyu çıkarttım. Orucum bozulmuş mudur?
İngilizce seviyeniz nedir?
Ya Amerika'da master yaptım.
Üstünüze ne yazıyor peki?
Fuck me.
Anlamı?
Seni seviyorum.
Kalk lan şuradan. Kalk.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Matematikten de kaldım.
Tamam ben matematikten anlamıyorum.
Anne olunca anlarsın. Anlarsın.
Hayırdır?
Kardeşim meslek alışkanlığı kusura bakma. Bugün işler biraz kesat.
Ne iş yapıyorsun?
Berberim abim be.
Ha tamam.
Sağ ol kardeşim.
Evet.
Hocam fitre ve zekat sevapsa fotoğrafımı fitrelesem sevap kazanır mıyım?
Kapatın telefonu.
İftara ne kadar kaldı ya?
2 saat 36 dakika 20 saniye olmuş Halise.
Çaldıran Savaşı Osmanlı ile kimin arasında olmuştur diye sormuşum. Osmanlı ile düşman arasında olmuştur yazmış. Doğru değil mi? Yani azıcık doğru, evet.
Anne çekemedim yine.
Bir de mire çek ya. Abi buraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbim tövbe.
Çek ya.
Selam amcanın oğlu ölmüş dün.
İyiler erken ölür.
Ha biz orospu çocuğuyuz, biz yaşıyoruz.
Oğluşum telefonu içeride unutmuşsun. Mesaj geldi. Kız mı atacaksın lan? He? Göndereyim mi anana? Boşaltayım mı lan evi? Bir şey yap. Çok hızlı git.
Duralım.
Hızlı yap.
Duralım.
Sana uymamalıydım.
Olsun, çok zevkliydi.
Hadi lan.
Kanka dört kızla çıkıyormuşsun.
Ne sandın?
Adam sandım la.
Ama ikisini sana ayarlamıştım.
Adam değil, adamın dibisin kardeşim.
Anne çekemedim yine.
Bir de mire çek ya abi, buraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbim tövbe.
Çek ya.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Doğru söylüyorsun abi, doğru söylüyorsun. Abi bir dakika dur dur dur, biri arıyor, hemen arayacağım seni.
Ne oldu?
Overlock makinesi ayağıma geldi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa kandırdım.
İçmedim ki.
Yuttun salak, bozuldu bozuldu.
Hayatım ben halı sahaya kaçıyorum.
Doğum günüm ne olacak?
Aa!
Ya.
Formamı almayı unuttum.
Demek 6 üniversite bitirdiniz.
Bizim aile zaten inşaatçı. 6 tane üniversitenin inşaatını bitirdi.
Yalan korkunuz mu var? Bitirdik işte.
Ya sen bir sivrisineksin ya. Japon saldırı uçakları gibi. Zıı, kulağıma kulağıma intihar ediyoruz bu çocuk.
Küçükken babama ben nasıl dünyaya geldim dedim. Prezervatif yoktu, çorap kullandım, aradan sızmışın dedi.
Fatih.
Atakan elini ver bana.
Hayatını istemiyorum.
Aşkım ben üstsüz güneşleneceğim.
Hocam çok sağ olun. Ne kadar borcumuz?
Olur mu öyle şey? Biz bu işleri gönülden 2000.
2 mi?
Tamam 1000 ver.
Hocam ben eski ortamı batırmak için muska yazdırmak istiyorum.
Ben muskayla Şov yaparım.
20 bin liram var.
Şov yaparım.
Hocam Bastura'da bakıyor musunuz?
Bayan erkek.
Benim için.
Ben bakmıyorum.
Hocam iddia oynamak haram mı? 250 bin lira kazandım, yiyemiyorum ya. Ne oldu hocam?
Biz tek golle yatıyoruz arkadaş.
Onu nasıl yaptınız hocam?
Oğlum L şut işte.
Ay yine sevişiyorlar.
Arada yastık var.
Bizim aramıza da çanta koyarlardı sınıfta ama biz yine kopya çekerdik.
Çok hızlı gidiyorsun, biraz yavaşla.
Oğlum bak dünkü maçta.
Biliyorum ama muhabbeti ya.
Abicim bir dinle. Bir bildiğim var, bir dinle ya. Anlatmıyorum.
Bülent Mert, Bülent Korkak.
Ne diyorsun lan sen?
Allah vuramaz inşallah.
Aman Allah'ım vuramıyorum.
Baba arabanın anahtarını verir misin?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Oğlum o geçen neydi? Oğlum Halil söyletmez lan bu.
Osman ne yapıyorsun?
Can sıkıntısı öyle inek sağıyor.
Otosun ama.
Yani?
Erkek.
Çekil Allah belanı.
Kolay odanı topla.
Topladım tamam.
Hayatımı kurtardın. Bana bir can borçlusun. Sana borçlu kalmak istemiyorum.
Hadi kalk gel.
Gökhan yeğenim dünyaya gelmiş lan.
Neredeydi ki?
Mars'ta yaşıyordu o. Tatile geldi dünyaya.
Merve. Benim bir ömür boyu hayatımı sikeceğim ben biliyorum. Aa, bunda
Ya bu telefona ne çirkin tipler çıkıyor ya.
Tipimde ne var lan? Tipimde ne alıyor? Şamarı vurduğum gibi görürsün ha.
Hocam babam bu dersin parasını haftaya veririz dedi.
Kafa la bu kafa. Parasız olur mu ya?
Bu notlar ne? Oğlum bizi boşuna uğraştırma, senden bir bok olmaz.
Baba ben orospu oldum.
Aferin kızım. Bak kardeşine.
Ya beni her yerden bloklamış. Bunun tek bir anlamı olabilir. Ne? Peşimden koş istiyor tabii ki. Değil mi ya? Evine gidiyorum.
Hoş geldiniz.
Bir tane la cuenta la
Siz beyefendi.
La ilahe illallah.
Karadeniz olmak çok zor. Sürekli sinirleniyorsun ama neye sinirlendiğin belli değil. Anlarsın da. Oğlum nasıl anlamazsın? Sürekli sinirleniyorsun.
Bu yaptığından sonra onu affedemem.
Ne oldu, aldattı mı?
Klimayı bozdu.
Oha! Aldatsaymış daha iyiymiş ya, ayrıl.
Sularımız kesildi, leş gibi kokuyorduk. Gittik ödedik. Sularımız açıldı. Artık sabahlara kadar duş alıyoruz.
Gökhan sana Cem'in selamı var.
Aleykümselam.
Hangi Cem? Tamam sen de selam söyle.
Hiç mi merak etmiyorsun hangi Cem oldu?
Atakan baban ölmüş.
Nasıl ya? Aman Allah'ım.
Kamera şakasıydı.
Ya hiç fark etmemiştim salak.
İstanbul'un haracını biz toplayacağız.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Yok abi, size getirmek için toplayacağız, size vereceğiz.
Hayatım.
Yemin ederim dolapta kimse yok.
Kimsin lan sen?
Ya bu bana olmadı. Bunun bir beden küçüğü var mı?
Ne bileyim tuhaf geldi. İlk defa 5 dakikadır trip atmıyorsun aşkım. Bir tanem. Şşş. Ahmet 112.
Dur. Korkudan altıma işedim. İntikam almalıyım. Ha. He nasılmış gördün değil mi? Gördün değil mi?
Sevgiliniz olsa ne yaparsınız?
Isırırım.
Isırır mısın?
Tabii yalarım bile. Ah yavrum.
Bir ay sonra okullar açılıyor. Dur ağlama dur.
Görkem gel yengenle tanıştırayım. Buse, Görkem.
Abi yenge de taş gibiymiş, ayrılırsan haberim olsun.
Sınavlarım çok kötü, intihar edeceğim.
Hissettim biri intihar edecek. Onu kurtarmalıyım.
Oğlum sen niye atlıyorsun ya?
Yürüyor, Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Benimle oynar mısın?
Tabii ki oynarım.
Abi ezan okundu, ben kalkayım.
Hiçbir yere gitmiyorsun, çay koydurdum. Gitmiyorsun dedim, ne
Tamam abi tamam.
Sen bana 10 tane vur, ben sana bir tane vurayım.
Tamam.
Sana bir şey anlatacağım ama aramızda, tamam. Tabii ki kanka. Hakan'ın eski sevgilisi Gözde'yle buluştu. Abi senin eski sevgilin Gözde'yle. Yuh bir bitirseydin bari.
Herkesin annesi babası yanında, benimki yok.
İsyan etme. Onlar seni gökyüzünden izliyor. Çok trafik vardı. İstediğimiz yere gidemiyorduk. Metrobüse bindik.
Kaptan orta kapı. Ünlü pop sanatçısı kapılarını Show TV'ye açtı.
Abi yeter daha neyin kapı? Ne yapıyorsun güzel çocuk?
Yabancılarla konuşma dedi annem.
İstersen bir daha düşün.
Hadi gidelim.
Anne.
Oğlum şu senin gözlüğü ver de takılayım ya.
Abi o kayıptı, dur ben onu bir bulayım ya. Siktir lan. Abi her yere baktım yok vallahi ya.
Hayvan gibi şey
Bitmediniz ha amına.
Gülemiyor, gülemiyor, gülemiyorduk. Ta ki.
Erdi. Ne oldu?
Oh be oğlum bir an gözüme perde indi lan.
Aşkım bana bakınca ne görüyorsun?
Aşkım beni yanlış anlama.
Söyle.
Sen bizim Hayri abi çok andırıyorsun ya.
Arkadaşlar basın istemiyorum lütfen. Lütfen basın istemiyorum. Rezil olduk. Basın sandım oğlum ya.
Bak oğlum, erkek adam sert olur.
Doğru söylüyorsun.
Devriş.
Efendim karıcığım buyur canım.
Burak ben ayrılmak istiyorum.
Tabii. Ortadan ikiye değil mi?
Burak.
Burak. Kalk çay doldur.
Baba. Ben evlenmek istemiyorum.
Tamam.
Güncel hadi kaleye geç.
Ah!
İyi misin?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.